ŞAİR Şükrü Erbaş düzenlenen imza gününde Elazığlılarla bir araya geldi.
Çok teşekkür ediyorum Zeynep. Sen başım üstünesin canım.
Şair Şükrü Erbaş bir kitap evinde kitaplarını Elazığlı okurları için imzaladı. İmza gününde yoğun ilgi vardı. Şair yazar Erbaş okurlarıyla sohbet edip kitabını imzaladı. Şair Şükrü Erbaş hayatıyla ilgili bilgiler vererek okurlarıyla buluşmanın mutluluğunu yaşadığını ifade etti.
Buluşma. Ben çünkü 50 yıldan fazla bir zamandır şiir yazan bir insanım. 40 yıldan fazla bir zamandır kitapları yayınlanan, 45 yıldan fazla bir zamandır dergilerde şiirleri yayınlanan bir arkadaşınızım. Burada okurlarla senin de gördüğün, tanık olduğun ta ki Taha'ya kadar, yani eğer yaşını merak ediyorsan Taha 2. sınıf öğrencisi, ne olur Taha 7 ya da 8 mi oluyor? Öyle oluyor. Taha benim de sadece benim değil, bütün edebiyatçıların gelecekteki okurlarından birisi. Biraz erken başlamış oluyor kitapla ilişkisi ama bu yaşta başlar zaten, bu yaşta başlamalı.